Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapı kapışması oynayacağız.
Dur Bekir.
Ömer'le birlikte. Diyecektim neredesin lan?
Geldim ben.
Ha, buradasın, tamam.
Buradayım lan.
Gel. İlk önce hangi e, e, şeyi yapacağımız, yani yapıyı yapacağımızı baş bas.
Ben basıyorum ben basıyorum çekil.
Sen bas çünkü sen. O zaman sen bas, sana geliyor. Ne çıktı? Bakıyorum.
Bakıyoruz araba.
Araba evi yap. Tamam tamam. Onu içeriye koy tekrar. Tamam. Silebilirsin de, boş ver. Tamam.
Koymuyor.
Araba evi yap. Dur bekle. İlk önce ben şunu şöyle gündüz yapayım.
Hadi lan koyuyor. Koyulmuyor lan.
Ya boş ver, boş ver. Boş ver. Tamam gel. Hadi. üç, iki, bir başla.
Başlıyorum. Eşyalara
Ben ilk önce araba evimi yapacağım diye şuradan şundan alacağım ben şundan. Şundan yapacağım ben araba evime. Başka tekerleklerini şöyle, tamam.
Şuradan da bir cam alalım.
Bir de başka şundan <laughs> alayım.
Vites alayım da çok güzel.
Bekle, tamam. İlk önce bir yapıyorum. Şöyle tekerleklerini yapacağım. Küçük oldu sanki, bu da boş ver. Ömer niye bakıyorsun, gitsene.
Boş ver zaten ben eşya şu an kalıyorum göremiyorum.
Şöyle. Şöyle tekerleklerini yaptım. Kaç blok uzunluk var? bir, beş, altı. altı.
Hayır ben gittim görmeden.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şöyle şöyle şöyle. Şöyle.
Tam buraya yapacağım.
Şöyle şöyle şöyle.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle evet. Yamuk mu yaptım? Evet, birazcık yamuk yapmışım. Şöyle şunu kırayım. Şunu da şöyle kırayım. Tamam. Ortası açık. Tamam. Yamuk değil şu anda. Tamam. Şunlarını şöyle yapayım mı? Ay yanlış koydum. Tamam tamam güzel. Şuradan şöyle şu taraflarını beyaz yapmak istiyorum. Şöyle beyaz. Tamam tamam. Şurası girişi olacak. Şöyle. Ay yanlış yere koydum. Tekrar.
Bu araba evde ne zormuş.
Bir dakika ya. Şuraya şöyle. Tamam ya, tamam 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 tamam. Şurayı da şöyle yapacaktım. Tamam. Şu anda arkasını nasıl göz görmesi gerekiyor? Orayı sonra yaparım. Şimdi önüsü cam olacak. Kesinlikle bu belli. Şunu şöyle yapayım. Şöyle cam olacak.
La cama mı geçtin lan?
Şöyle bir tane yapacağım.
Abekir.
Evet.
Sen cama mı geçtin? Ben daha geçemedim lan.
Şöyle yapayım.
İnşallah kötü olmaz.
Kimlerin? Hem kötü olabilir belki.
Şuradan şöyle.
Belki de güzel olabilir.
Evet arkadaşlar, başka odaya gittim. Ben Ömer'e bir gün troll yapacağım, tamam mı arkadaşlar? O yüzden göstermeden yapacağım. Yani Ömer duymadan görmezlik başlayacağım hep. Şimdi gidelim Ömer'in odasına. Ne yapıyorsun? Güzel oldu mu? Ömer. E ne oldu? Yaptın mı daha tekerlerini?
Çok güzel yaptım lan.
Göreceğiz en sonunda kim kazanacak. Tabii puanları biz vermeyeceğiz. Siz vereceksiniz arkadaşlar.
Yorumları yazarsınız.
En güzeli kimin?
Ama haksızlık, hak, haksızlık yapmayın arkadaşlar.
Yani en iyisi zaten benim şu anda.
Yani ne yalan söylüyorsun. Arabanın hangi renk yapıyorsun?
Göstermem.
Fer rengini söyle bari.
<laughs> Hayır.
Ben kırmızı yapıyorum, söyledim.
Lan kamyon mu yapacağım ben? Şuraya cam koyacaktım bekle. Şöyle.
Şöyle bagajı şöyle yapayım da.
Şöyle yapayım.
Bagaj.
Tamam şöyle. Arkasından şöyle iki tane cam olacaktı.
Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim, süremiyoruz yani.
Üç tane. <laughs> Tabii zor sürersin. Bekle. Ay, şunu. Buradan düğme alayım. Düğme. Neredeydi? Şurada olacaktı. Tamam. Oğlum bunlar ne yok? Aha, tamam düğme. Sonra şöyle düğmelerden alayım. Tamam. Arkası. Bir dakika yanlış koydum be. Hangisinden koyayım? Şundan mı koyayım? Nasıl? Lan ne basıyorum? Tamam bu daha güzel. Bu daha güzel. En azından bu daha iyi. Buraya nasıl koyayım? Buraya koymam gerek yok zaten. Tamam. Bu böyle oldu. Girişini şuradan yapacaktım. Şöyle bir ikili bir giriş yapayım. Şu tarafa da camları ekleyeyim. Şöyle. Ay. Cam ekleyecektim. Şöyle. Tamam cam. Ve buraya yapacağım. Tamam şuraya da bir tane, iki tane cam. Tamam. Bura tamam, bura tamam. Tamam güzel.
Sen arabanı küçük yapıyorsun daha hızlı oluyor.
Evet tabii.
Ben biraz büyük yaptım.
Bir dakika. Daha merdivenini alayım. Merdiven. Şöyle. Şöyle yanlış koydum şunu. Şöyle yapacağım. Tamam. Şöyle yapayım, şöyle yapayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Düşmeyelim diye.
Tamam. Böyle olacaktı. Tamam. Önüne şimdi başlayalım. İçerisini yapmaya. Şimdi
Arkadaşlar ben bazı zamanlar canlı yayın açarım. Belki oradan da yazarsınız, ben okurum sizin şeylerinizi.
şu kapılar nasıl? Yanlış koydum şunu. Ya oğlum bu kaç kapılı?
Yazdıklarınızı.
Bunun sahası mı var? Heh, şöyle koyuluyormuş şöyle. Hani koyulsana. Ya bu ne? Bu kötü kötü. Normalce kapı koyayım bekle. Tamam. Şu anda içerisini yapacağım. Hayır. Ben buraya mutfak yapmayacağım. Buraya oturmak için koltuklar. Heh.
Oğlum buraya ev mi yapıyorsun sen? Ben normal araba yapacağım.
Güzel bir mavi mavi masmavi şöyle koltuklar alıyorum.
Yatak falan koyarım ona. Mavi mi yapıyorsun?
Heh. Maviden yapıyorum.
Görmedim de sen söyledin, öğrendim.
Koltuklarını sadece mavi yapıyorum. Şöyle gazoz. Gazoz diyorum.
Gazoz diyor. Gazoz mu içiyorsun?
Başka ne koyabilirim? Ehe, tamam. Şunlardan alayım, şu koltuklardan. Başka masa nerede? Masalar nerede oluyor? Masalara bakayım. Bir tane eğlenmek için şundan da koyabilirim he. Güzel bu olabilir. Eğlenmemiz için. Aha masalar. Masalardan şuradan alayım. Ama trambolin, trambolin, trambolin alırım. Buraya ne yapayım oğlum? Al hediye koyayım al. Hediye. Işık hayır.
Hediye mi abi?
Tamam. Bu kadar mı vardı?
Çok komik.
Bir dakika. Şundan alayım tamam. Işığımı şöyle yukarıya asayım. İlk önce şunu şöyle şu tarafa yanlış koydum. Şunu şöyle evet tamam. Hmm, yemek yemek için ekle ya. Aa, kırdım masayı, yine de oturuyorum. Şuraya şöyle koyabiliyor muyum? Tamam şöyle.
Yeni mi özledim? Yeni mi gördün?
Şöyle tamam.
Ondan önce gördüm.
Piyona, piyano koyayım, piyona. Bunun ismi ne lan? Evet, piyona. Başka böyle hediyeler koyayım. Turuncu turuncu. Başka trambolin koyayım, trambolin. Daha kıta. Tabii olmuyor da. Ben bunu dışarıya koyayım. Dışarıya bir test edeyim.
Dışarıda mı el, eğleneceksin?
Tak tak. Güzel.
Dışarıda mı eğleneceksin?
Bundan bir alayım. Tamam. Bundan bir alayım. Tamam. Başka işte ne bileyim. Zırhlarımı koymak için askı. Zırh askısını koyayım.
Dışarıdan arkadaşlar bayağı ses geliyor.
Başka. Başka ne koyabilirim? Başka ne koyabilirim? Ne bileyim, belki elimi yıkarım. Şundan şuraya koyayım. Belki elimi yıkarım.
Zaten yıkacaksın ABUBEKİR.
Doğru. Başka.
Ama el yıkamıyorsan psiko...
Başka ne yapabilirim? Ne yapayım?
El, el yıkamıyorsan psikopatsın.
Başka ne koyayım? Başka da bir şey yok ki sanırım. Benimki bitti mi?
Bak şu heykellerden koyabilirim masama. Masama. Acaba bak çöp kovası. Bak şunlardan ha. Dürbün. Lan dürbünü ne alan alıyorum ha. Bura eve döndü. Eve. <laughs> Eve döndü bura. Çöp kovası şunu şuraya koyayım.
Ev zaten yapacağım mı?
Tamam.
Ama zaten ev yaptım. Sen dedin ya arabalı ev.
Şöyle koltuğa bak. Girebiliyor muyum? Giremiyorum be. Şunu aşağıya koyabiliyorum sadece. Şunu şöyle ha, tamam. Şundan da şöyle. Bu ışık getiriyor oğlum bu. Çok güzel. Şunu bak şöyle kapıma. Evet, şöyle koyayım. Tamam. Arabanın zaten kapısı olduğunu bildiğiniz için bir kapı yapıyorum. Hem de bir tane şalter alırım.
Ben iki tarafına kapı yapıyorum. Çünkü bir tarafına sürücü gidecek, bir tarafına da.
Şurada şalter yapıp bir dakika. Şu şöyle işe yarıyorsa bundan yapayım ben. Şuradan şunu alacağım. Başka ip alacağım. İp. Bekle yazayım.
Şimdi içerisini yapmak için.
İp. Şu an
Lazım olan şeyleri koyalım.
ip.
Şuraya gidelim.
Pi, pi, pi. Tamam. İnşallah olurdur düşünüyorum. Birazdan bir, bir, bir dakika. Şuradan şuraya getirebiliyor muyum? Aha.
Şuradan da bir
Ama açılmıyor, açılmıyor.
yatak alayım.
Koyamıyorum. Zaten açılmıyor. Tamam koy, kırayım şurayı. Tamam. Şöyle sanki çekmek için böyle çekiyorum. Kapım açılacak. Tamam. Bunu her iki tarafta yapacağım. Yani bu tarafta bir tane olacak. Tamam ama aslında sadece öyle için koyuyorum. Tamam. Bak zaten buradan da girmeyeceğim. O tarafta benim şeyim. O yaratıklar var dışarıda. Giremedim yarım saattir şuna. Tamam. Evim, ya niye kapanmıyorsun? Kapansana. Yanlış yere mi koydum acaba? Heh.
Yok, doğru yere koydum babası.
Tamam. Benim sanırım bitti.
Senin bittiyse beni bekleyecek.
Şu anda ben doğru yat, yat, yatmak için belki şöyle yataklarda koyayım tam buraya. Bir tane yatak ama şöyle koyayım ha. Bir tane yatak tamam. Şu mobları da bir götüreyim. Huzurlu yapayım modu. Tamam. Arkadaşlar başka odaya geçtim. Şimdi Ömer'i trollemeye başlayalım bence. Bekle. İlk önce bir süt alalım. Süt alalım diyecektim, bekleyin. İlk önce görünmezlik iksiri. Görünmezlik iksiri. Şuradan görünmezlik nerede? Görünmezlik iksirini atalım.
Bir dakika yaptım, çok iyi çıkıyor.
Şöyle süt alacağım. Süt en önemlisi olan.
Bir yatak, iki yatak şuraya.
Domuz koyacağım ona. Domuz. Domuz koyacağım diye.
Şuraya bir yatak, şuraya bir ışık.
Domuz diyerek yapmış.
Şöyle açık kalsın.
Domuz. Tamam. Başka ne koyabilirim oraya? Belki onun yapısını patlatabilirim. Ya kırabilirim. Şuradan şöyle atıyorum. Tamam. Gidiyoruz. Bir dakika. Sessiz yürü yürü. Bu ne yapıyor lan? Çok kötü yapmış. Odalı yapmış bu. Odalı yapmış bu gerçekten. Böyle bir kapısını açıp korkutak bir onu.
Lan kapı açılıyor.
Lan benim de kapım açılıyor. Ne oluyor?
Ne oluyor abi, sen yapıyorsun.
Sen mi yapıyorsun? Ben yapmıyorum. Benim kapım açılıyor.
Benim kapım açıp kapanıyor.
Asıl sen benimkine bak.
Mal mısın oğlum? Senin yaptığın sunucuyu ben de kendi sunucumu yapayım. Ha, açtım sunucuyu. Şimdi boş ver, pirana koyayım ben şu anlık. Lan bu domuz ne? Alex mi geldi buraya?
Ne alakası oğlum? Oğlum her yerde tavuk var lan benim.
Can Alex gelmiş.
Hepsini öldürüyorum şu anda ben.
He. Kim yapmış abi? Alex gelmiş. Benim yere Alex gelmiş. Senin yere Can şu tavuk videolara lan.
Başka odaya gidiyorum. Arkadaşlar hepsini görünmezlik ikisini atıyorum. Hem ses çıkacak sanacak bu nereden geliyor.
Lan. Şunlar ne? Ha bu nasıl olur? Lan. Ben yapmaya başlayayım oğlum. Boş ver sen.
Evet arkadaşlar şu anda olasılığı her yerde domuz var. Her yerde.
Oğlum kim var? Yatak mı yapıyorsun artık? Oğlum lan.
Bir dakika ne koyabilirim ne koyabilirim? Şu anda bence bir şunu yapabilirim.
Lan.
Bir dakika.
Şöyle.
Ama de başka bir şey yapmayacağım çünkü şöyle. Bir kere T N T patlatıp belki giderim ya evini kırıp.
Planları da şuraya koydum. Lan!
Başka bir şey yapmayacağım diyeceğim. Kaç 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 kaç.
Allah'ım.
Ne oluyor oğlum senin tarafta?
Her yer dışarı açılıyor. Sen ne içiyorsun?
Ben, ben de her yerde domuz var. Hepsini öldürdüm bak. Hatta domuzlar orada bak iki tane.
Ben nasıl bakacağım oğlum malsın? Bayağı bir mala benziyorsun sen.
İki domuz da orada. Şurada kapımızı açalım la kapı kapanıyor. Şöyle açalım.
Ben yirmi tane domuz eti topladım.
Şuradan Netherite, Netherite'tan zırhlarımızı alak.
Şuraya. Şöyle. Başka süsleri yapacağım, sonra bitti.
Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Tamam. Şavaş gidelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
De, yanlış yazdım ha.
Hmm, tamam tamam ters koyayım. Şöyle bir havalı şey.
Çalışma masası, örs ve sandık.
Tamam.
Sandık.
Tamam.
Ve fırın. Tamam. İlk şey oldu.
Şöyle bir tane klozet.
Şunu kırayım. Şöyle sandık.
Tamam bir de sıçabiliriz. Tamam. Tamam benimki bitti.
Bir dakika, benimki bir şey yapacağım.
Tamam. Bitti mi?
Ee, bir dakika.
Bittiyse çıkalım dışarıya.
Evet bitti.
Tamam. Üç, sana geliyor, sana geliyor.
Bütün eşyalarını at. İlk önce sen.
İlk önce bana geldim bile.
Tamam tamam.
Lan bura nereye?
E, araba. Seninkinden daha iyi.
Arabada adam binecek sonra sürecek. Böyle mi gidecek?
Hayır, buradan gitmeyeceğiz, gel.
Adamlar binip kaçacak.
Gel, orada kapı işte otomatik kapanıyor yani. Orada otomatik kapanacak sonra.
Buraya ev yapmışsın sen.
E, araba evi dedik ya mal.
Adam nerede sürecek?
Bak burada sürecek mal. Burada süreceğiz. Dırr ya.
Böyle otur.
Lan in, ora benim yerim, ora benim yerim.
Vites vites vites.
Ora benim yerim lan, bırak.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Bak bir koltuğa iki kişi oturabiliyor muyuz? Bak otur sen bir bana tıkla. Bana tıkla, oraya değil. Bana tıklayacaksın lan. Bana vuruyor.
Hani otur otur.
Nasıl vurdun lan az önce sen bana? Bir daha vur. Vur bir daha. Vur.
Ha. Ne yaptık lan?
Sen sen bana vuruyorsun oğlum.
Bak otur oturuyorum ben, sen otur bana.
Aa, vurabiliyorum.
Bak.
Burada piyanomuz var, piyano. Burada ellerimizi, bak burada iki tane kağıt attım, beş tane.
Vırı vırı vırı.
O yüzden güzel, bak burada nedir setlerim var.
Buraya elledim. Sen bu kadarmış çok atmış.
İşte
Ben gördüm bunu. Sen tanıtana kadar ben gördüm.
gördün, tamam. Bunlar ne? Görünmezlik iksiri geçmiş gibi.
Ben de bilmiyorum işte böyle olmuş.
Yani tamam, güzel.
Bak burada sürücümüz oturacak.
Tuvaleti buradan mı yapacağız? Belki birisi gelecek buradan bakacak.
E iyi yapacak o zaman. Bak.
Oo, kemikli sevdim bunu. Aa, ben gidemiyorum.
Kemiklerim.
Ben senin gibi oda gide. Kapılar nerede? Bura, bura kırılmış.
Kapı kırılmış.
Bura kırılmış. Düzeltelim en iyisi. Düzeltelim. Düzeltme ekipleri geliyor.
Kapıyı açtım. Kapıyı ben açtım.
Tamam.
Kapıyı açmışım, kırılmış kapı.
Tamam, düzelt.
Bak burada oturuyoruz.
Arkadaşlar siz siz kararını verin en güzel hangisi olduğunu.
Vites dam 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 dam. Yoruma yazın siz zaten. Yoruma yazacaksınız.
Bence en kötüsü cam yok burada. Bak benimkine bakın.
Yarın bakarız.
Benimkine bakın, camlı bir ev. Güzel güzel. Yani bence benimki daha iyi. Benimki daha iyi. Ben bunu söylüyorum.
Ha! Bir işlemleri daha yapalım biz.
Işıklar, ön ışık, arka ışık. Ee, Ömer'in ön ışığı yok, arka ışığı yok. Benim arka ışığım var ama ön ışığım yok. Yani en iyisi şu anda benim.
Yok.
Aa. Tamam. Arkadaşlar burada videoyu sona edelim. Siz de yorumlara yazın hangisi daha güzel, hangisi daha kötü olduğunu. Siz puanları siz verin.
ABUEBKİR. ABUEBKİR. ABUEBKİR.
Evet.
Bekle bir sürpriz yapacağım.
Ne sürprizi?
Sana.
Hayır.
Çok sinirlendim lan.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Çektim bile.
Hayır, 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 hayır. Hemen hayır. hayır. Arkadaşlar video burada bitsin. Evet patlatma. Video burada bitsin. Bay bay. Hayır.
Kapattım.